Hadi bir daha. Hadi tut elimi. Tut elimi. Zıp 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 zıp. Gel. Hadi gel. Taş, kağıt, taş. Taş, kağıt, taş. Ya sen yendin, sen nasıl yeniyorsun? Çok güzel oynuyorsun taş kağıt makası.
Taş kağıt.
Hadi gel, gel zıplayalım. Zıplayalım. Ha, onu oynayalım tamam. Hoppa. Hoppa. Hadi gel. Hadi hadi hadi.
Gel atma.
Hadi zıplayalım.
Evet, bunların duracağı yok. Burada iki tane çoko krem çikolata var. Oo, burada sürpriz yumurta var. İki tane ikişer ikişer götüreyim de kavga çıkmasın. Burada da ayıcıklı çikolata var iki tane. Burada da şemsiyeli çikolata var. Bir tane daha ekleyeyim. Bir tane de mor, bir tane mavi. Burada da şeker var. Ne oldu? İki tane şeker. İki tane de toy box var. Evet, bunları hazırlayayım da götüreyim yesinler. Bu abur cuburları hazırladım. Götüreyim de yesinler. İkişer ikişer koydum kavga çıkmasın diye hem de. Siz hala durmadınız mı?
Evet, durmadık.
Bakın size abur cuburlar getirdim. Evet, oturuyorsunuz. Birlikte abur cuburlar yiyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım, oturun. Evet, abur cuburlarınızı getirdim.
Çok
Oo.
Bunu alacağım.
Evet, abur cuburlar getirdim.
Hayır, sana vermeyeceğim benim.
Ben ondan iki tane getirmedim mi? Tamam, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Bir tane daha var, unuttum bak, hepsinden iki tane getirdim. Kavga etmeyin, ben diğerini alıp geliyorum hemen, tamam mı? Unuttum ya, nasıl unuturum ben bunu burada? Bu cam açık kalmış.
Olamaz. Sen nereden çıktın uzaylı? Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne zaman geldin ya? Saraliya senin geleceğini söylemişti. Ben inanmadım. Yukarıda dedi. Sen ne zaman geldin buraya? Hemen çocuklara söylemeliyim. Koşun koşun, uzaylı gelmiş.
Ne oldu?
Uzaylı gelmiş, gel bak gel. Eve girecek şimdi. Çık dışarı uzaylı, çık dışarı.
Anne gitmiyor, ne yapacağız?
Gitmiyor bu uzaylı. Dans ediyor şu an, oynuyor dışarıda orada. Camı kapatmaya geldim, bir baktım uzaylı burada. Kov onu, kov onu, kov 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 kov.
Anne camı açık unutmuşsun.
Düşme sakın, kov onu. Uzaylı çık dışarı.
Anne gitmiyor, ne yapacağız?
Gitmiyor bu uzaylı. Dans ediyor şu an, oynuyor dışarıda orada. Camı kapatmaya geldim, bir baktım uzaylı burada. Kov onu, kov onu, kov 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 kov.
Anne camı açık unutmuşsun.
Düşme sakın, kov onu. Erva ne yapıyorsun? Buraya gel. Uzaylının yanında dans edilir mi? Alıp götürecek seni şimdi. Ne yapıyorsun <laughs> Erva? Erva kafayı yedi. Ben Ervan. Erva ne yapıyorsun? Buraya gel Erva. Erva buraya gelir misin? Şu an uzaylıyla aynı dans ediyor gibisiniz. Buraya gel çabuk, camları kapatalım, uzaylı gitsin evimizden. Ben Erva'nın abur cuburlarından istiyorum. Ona abur cuburlarından vermeden gitmeyeceğim. Erva senin abur cuburlarından istiyor. Abur cuburları size hazırladım ya.
Vermeyeceğim sana abur cubur.
Size hazırladım ya. Ondan istiyor. Gördü demek ki camdan.
Evet anne, sana içeri girdi, evet.
Camdan görüp de geldi demek ki. Saraliya buraya gel bak abla ne yapıyor. Saraliya uzaylı sizin abur cuburlarınızdan istiyormuş. Verelim mi? Verelim gitsin ya. Bir daha gelmesin evimize.
Evet anne, verelim.
Hadi bunu at oraya. At bunu oraya, yeter ona.
Attım.
Al git hadi uzaylı, al git. Erva camı kapat, camı kapat gitsin hadi, camı kapat gitsin. Saraliya sen nereye gittin?
Anne kapattım.
Biz camı kapattık, uzaylı gitti, kurtulduk ondan.
Niye? Uzaylının evine mi gideceksin?
Sen uzaylıyı mı seviyorsun?
Evet.
Ama uzaylı senin abur cuburlarını almaya gelmişti. Biz de bir tane verdik.
Evet.
Biz de bir tane verdiğimiz için gitti, abur cuburlarından bir tane verdiğimiz için gitti.
Gel gel. Gel. Wow.
Hadi gidelim, hadi gidelim, abur cuburlarınızı yiyelim.
Hadi gidelim.
Çubuk kraker mi? O çubuk kraker sevmiyor.
Evet.
Evet.
Aa bak bundan bir tane var. Hadi gelin gidelim.
Ben istiyorum.
Tamam hadi gidelim, hadi gidelim, abur cuburlarınızı yiyin bakayım.
Hadi yiyelim.
Hadi oturun bakalım, abur cuburlarınızı yiyin.
Az.
Açacak mısın onu?
Az.
Tamam açayım, ver. Hadi oturun.
Hoş.
Uzaylı gitti mi acaba ya? Ben korkuyorum hala.
Anne camdan bakalım mı?
Bakalım mı camdan?
Evet. Bakalım.
Gel buradan bakmayalım, oradan bakalım, orada olabilir. Şunu şimdi açmayalım. Sareliye bunu koy oraya.
Evet böyle kalsın uzaylı.
Evet.
Göreyim alır.
Sen gelmeyecek mi? Sareliye sen de gel, uzaylıya bakalım ne yapıyor uzaylı.
Gel.
Hadi Sareliye hadi gel. Gel bakalım uzaylı gitti mi, ne yaptı? Gel buraya, camın önünde şu an, camın önünde, camın önünde.
Ne yapacağız?
Sareliye buraya gel, seni kaçıracak şimdi, buraya gel. Gel buraya, uzaylıdan korkmuyor musun sen?
Abi dans ediyor.
Gel buraya, orada şu an götürecek seni. <gasps> İçeri girdi şu an senin yanında, bu taraftan gel, bu taraftan gel. Sareliye çabuk. Bu taraftan gel, gel gel.
Uzaylı sen ne istiyorsun?
Sareliye.
İstediğini.
Sareliye bu taraftan gel.
Uzaylı sen ne istiyorsun?
Sareliye bu taraftan gel çabuk.
Seni bu taraftan gel çabuk.
Olamaz Sareliye buraya gel, bekliyor orada seni. Çikolatayı da almış. Gel gidelim Erva, gel gidelim. Biz abur cuburların yanına gidelim. Abur cuburlarımızı da almasın bari. Uzaylı hala orada Sareliye yeme derdinde ya. Sareliye yeme derdindesin sen hala.
Evet. Bunun kapağı açılmış.
Onun kapağı mı açılmış? Kimler yedi acaba gizli gizli? Öyle mi oldu?
Evet bak.
Yoksa sen gizli gizli yemiş olabilir misin?
Az.
Ya uzaylı orada, sen uzaylıdan korkmuyor musun ya?
Az.
Yeme derdine düşmüşsün.
Az.
Aç aç diyorsun ya bana.
Az.
Açmayacağım ya. Uzaylıya vereceğim bunu.
Az.
Uzaylı yiyecek onu. Ağlama.
Az.
Uzaylıya vereceğim.
Bye bye.
Uzaylı çok seviyormuş onu.
Bye bye.
Verecek mi?
Evet al.
At onu, at onu gitsin. Uzaylıya at onu gitsin hadi. Aferin sana, uzaylı alacak gidecek onu. De, gel şimdi bak gidelim gizli gizli bakalım uzaylı gitmiş mi, gel.
İnşallah gider. Bak numarayı.
İnşallah gider.
Gel gel Sareliye, tamam gel. Şimdi attım bakalım uzaylı gitmiş mi, kurtulduk mu, ona göre yiyeceğiz.
Hadi gelin bakalım. Evet.
Sareliya gel hadi bakalım. Hadi gel bakalım uzaylı gizli gizli buradan bakın bakalım uzaylı gitmiş mi?
Söylüyorsun. Evet anne.
Gitmiş mi?
Evet baba.
Aa mamayı da almış, yaşasın. Hadi şimdi abur cuburlarımızı yiyebiliriz artık.
Var.
Onu mu yemek istiyorsun? Hadi gel bakalım.
Anne ben su içip geliyorum.
Tamam. Hadi şimdi abur cuburlarımızı yiyebiliriz.
Ben istedim.